Bu görüntüler Mersin'in Tarsus ilçesi seksen iki Evler Mahallesi'nde müstakil bir evin altında başlatılan kazı alanında çekilmişti. iki bin on altı yılının Kasım ayında medyaya düşen bu görüntüler ulusal kanallarda kısa bir süre yer aldı. Ancak çok geçmeden haberler kesildi. Ardından sosyal medyada inanılmaz komplo teorileri ayyuka çıktı. Bunun en önemli nedeni kazının görülmemiş gizlilikte yürütülmesi ve bölgenin adeta tarihin en kutsal emanetlerinden birine ev sahipliği yapıyormuş gibi korunmasıydı. Oluşan bilgi kirliliği ile ülkenin en güvenilir araştırmacıları bile başa çıkamaz olmuştu. Peki bu esrarengiz kazıda ne bulunmuş olabilirdi? Bu videomuzda Tarsus'taki esrarengiz kazıyı ve komplo teorilerini derinlemesine inceleyeceğiz. İyi seyirler. Aslında her şey iki bin on iki yılında definecilerin arasına sızan bir polis memurunun öldürülmesiyle başladı. iki bin on iki yılında trafik şubede görevli olan polis memuru Mithat Erdal bir define çetesine sızıyor. Erdal çetedekilerin güvenini kazandıkça bahse konu evin altında çok değerli şamdanlar ve sikkeler çıkarttıklarını, işin büyüyeceğini anlayınca ilçe emniyet müdürüne gidip durumu aksettiriyor. Fakat görüyor ki durumu aksettirdiği üstleri tarafından bir şeylerin üstü örtülüyor. O süreci de eşine şu ifadeler ile aktarıyor. Bir süredir definecilerin içine muhbir olarak sızdım. Önemli bir kral mezarını kazıyorlar. İlçe emniyet müdürü görevlendirdi. Kaçakçılık şube adına sızdım. Olup biteni rapor ediyorum. Lahitin içinde altından otuz iki şamdan, kadeh, sikke gibi çok değerli hazine var. Dün akşam lahit kapağı açılmadan kaçakçılık şube benim ihbarımla baskın yaptı. yedi kişi tutuklandı ancak bugün baktım ki tutanakta hazineden söz edilmiyor. Lahitin içi boş yazıyor. İtiraz ettim, emniyet müdürüne anlatmaya gittim, beni susturdu. Meğer hepsi şebekenin içindeymiş. Erdal bu yaşadıklarından sonra yaşananları direkt kendisi Ankara'ya anlatacağını söylüyor. Bu süreçte beylik silahına on beş gün süreyle el konuluyor. Bu sırada içine sızdığı çete tarafından da deşifre edilmiş durumda ve sürekli tehdit altında. on beş gün sonrasında kendisine beylik silahı teslim ediliyor. Bir gün sonra ise şakalaşırken ensesinden vurularak hayatını kaybediyor. Cinayet soruşturmasında ne bu yaşananlardan ne de definecilerden tek bir kelimeyle bile söz edilmiyor. Silahı ateşleyen Hüseyin Yasak yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırılarak soruşturma kapatılıyor.
Bu sırada yine Mithat Erdal'ın eşinin iddiasına göre eşinin ölümünden üç gün sonrasında kendisi Hatay'da babasının evindeyken evleri polis tarafından didik didik aranıyor ve eşinin bana bir şey olursa bu C D teminattır dediği C D ortadan kayboluyor. Yıl oluyor iki bin on altı. Tabi aradan geçen dört yıl içinde Erdal'ın eşi, eşimin ölümü basit bir olay değil, defineciler öldürdü demesine rağmen bütün kapılar tek tek üzerine kapanıyor. iki bin on altıda on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Tarsus Emniyet Müdürlüğü'nde define ve cinayet soruşturmalarına bakan ekipteki bazı polisler FETÖ'cü olduğu gerekçesiyle görevden alınınca Sibel Erdal soruşturmanın yeniden açılması için Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazıyor. Bu mektup sonrasında soruşturma yeniden ele alınıyor ve Mithat Erdal'ın en son kiraladığı eve, yani o meşhur kazının yapıldığı yerde bir kazı başlatılıyor. Ki şunu da belirtmem gerekiyor. Aynı mahallede emsal evler üç yüz beş yüz liraya kiralanıyorken defineciler ev sahibiyle aylık beş bin lira kiraya anlaşıyorlar. seksen iki Evler Mahallesi'ndeki bir gecekonduda başlayan kazı zamanla herkesin dikkatini çekmeye başlıyor. Çünkü görülüyor ki daha önce define ya da arkeolojik amaçlı kazıların yürütülmesiyle süreç aynı yürümüyor. yirmi dört saat esasına göre yirmi kişilik bir ekip gece gündüz çalışıyor. Bu ekibin bütün ihtiyaçları kazı mahallinde giderilerek dışarıyla bağlantıları kesiliyor. Tüm mahallede özel harekat polisleri ağır silah teçhizatlarıyla nöbet tutuyorlar. Bırakın kazı alanını, kazı yapılan gecekondunun bulunduğu mahallenin tamamında adeta kuş uçurtulmuyor. Zamanında C H P Mersin Vekili Aytuğ Atıcı kazının kamuoyunda gündem olmasıyla birlikte beş kez bölgeye geliyor. Burada yetkililerden bilgi almak istiyor. Nereden geliyorsunuz diye soruyor. Sormayın cevabını alıyor. Görüştüğü bu yetkilinin muhtemelen MİT görevlisi olduğunu, kendisine bu Vatikan'la ilişkilidir, bu milli bir meseledir, İnanın burada milli bir iş yapıyoruz, sizden ricam on gün sabredin denildiğini iddia ediyor. Bu ziyaretleri sırasında da Atıcı arkeoloji dernekleriyle iletişime geçiyor. Buyurun beraber gidelim, orada yürütülen kazının mahiyetini sizler tayin edin diyor. Ama hiç kimse kendisiyle gelmek istemiyor. Bu konuda uzman sayılabilecek herkesin kendisine yapılanların arkeolojik bir kazıyla alakası olmadığını söylediğini beyan ediyor. Yapılan kazı muhtemelen o kadar büyük bir alanı kapsıyor ki mahalledeki kazı yapılan gecekondu ile alakası olmayan evlerde bile çökmeler ve duvar çatlakları oluşuyor. Hatta mahalle sakinleri kazı ekibindekilerin kendilerine isterseniz kiraya çıkın, kiranızı karşılayalım ya da evinizi satarsanız satın alalım dediklerini iddia ediyorlar. Kazının sürdüğü alanın Tarsus'un en eski yerleşim yerlerinden biri olduğunu belirten bir mahalle sakini ise sürekli dedikodu yayılıyor. otuz ton altın bulundu, heykeller bulundu, sizin bilginiz var mı diye bizlere soruyorlar. Hava karardıktan sonra kamyonetlerle molozlar götürülüyor. Küçük siyah çantalarla bir şeyler taşınıyor. Biz de merak içerisindeyiz dedi. Sonuç olarak on üç Kasım iki bin on altıda başlatılan kazı üç Kasım iki bin on yedide sona erdi. İlgili makamlar kazı sonucunda kültür varlığı için kayda değer bir bulguya rastlanmadı diyor ve kazı olayı böylece bitmiş oluyor. Peki bu bir yılda ortaya atılan iddialar neler? Tarsus, Hristiyanlık tarihi için önemli bir lokasyon, İncil'de yer alan isimlerin pek çoğunun burada yaşadığı rivayet ediliyor. Buna mukabilde önceleri Barnabas İncil'inin bulunduğu söyleniyor. Sonrasında iddialar Aziz Paul'un kayıp İncil'inin bulunduğuna dönüyor. Ki yine burada bu olayın aydınlatılması için orada çok kez bulunmuş vekil Atıcı'ya göre Mithat Erdal'ı öldürdüğü düşünülen define çetesine koordinatların direkt Vatikan'dan verildiğini iddia ediyor. Bununla birlikte İmparator Dakyanus'un yeraltı şehrinin bulunması, tonlarca altının çıktığı, buna en büyük kanıt olarak Gecekondu bahçesinde başlayan kazının hemen hemen mahallenin tamamına yayılması ve çıkarılan hafriyatın bilinmeyen bir yere askeri tesis olduğu iddiaları var, götürüldüğü söylentileri. Kayıp şehir Atlantis'e ulaşan tünellerin bulunduğu, paha biçilemeyecek derecede kültürel tarihi varlığın bulunduğu gibi çeşitli iddialar var. Eğer bu konuda sizlerin de Tarsus'taki kazıyla alakalı iddialarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca Mersin'in Tarsus ilçesinde yaşayan izleyicilerimizden de birinci şahıs ağzından bazı yorumlar görmek isteriz. Kazıda görev aldıklarını iddia eden iki arkeolog da araştırmacı yazar Haluk Özdil'e kazıyla ilgili ilginç açıklamalarda bulundu. Arkeologlar verdikleri bilgileri canları pahasına aktardıklarını ve bu bilgileri verdikten sonra canlarının tehlikede olduğunu ileri sürdüler. Arkeologların konuyla ilgili iddiaları şu şekilde. Orada telefonlar kesiliyor. Kazı boyunca sorun devam etti. Hala bile aynı sorunu yaşayan insanlar var bölgede. Oranın altı ile ilgili olayı bütün Tarsus biliyor. on iki yıl önce oraya on beş kişilik bir işçi grubu kazı amacıyla giriyorlar. Bunlar görevliler ve bir daha çıkmıyorlar. Kazdıkları yerler açık ama kendileri yok. Cesetleri de yok. Herhangi bir yıkım falan da olmamış. O bölgede çok bilinen donuk taş diye bir şey var. İşte orada geçit kapısı var dendi. Herkes o kapının peşindeymiş, öyle duyduk. Başka boyuta geçmek amacıyla kullanılıyor. Ama o boyuttaki varlıkların da buraya geçmesini sağlıyor o kapı. Böyle kapılar sadece dünyaya geçmek için açılmaz. Konunun bilimsel boyutunu merak edenler için NASA bu konuyla tam olarak bağlantılı olmasa da dolaylı yoldan bağlantılı diyebileceğimiz bir açıklama yapmıştır. iki bin on beş yılında Amerikan Uzay Araştırma Merkezi NASA uzun senelerdir dünyadaki boyut kapılarını araştırdıklarını itiraf eden bir açıklama paylaşmıştı.
Resmi web sitelerinde dünyanın manyetik alanlarındaki gizli portallar başlığı altındaki yazısına kolaylıkla ulaşabiliyoruz. İçerikte özetle bilim kurgu filmleri ve dizilerinde bahsedilen dünya üzerindeki boyut kapılarının bir nevi gerçek olduklarının ortaya çıktığından bahsediliyor. Dünya üzerinde nerede olduklarını tam bilemediğimiz fakat yapılan araştırmaların bu boyut kapılarının varlığına işaret ettiğini ve portalların her gün onlarca defa açılıp kapandığını dile getiriyorlar. Kimisinin kısa aralıklarla açılıp kapandığından, kimisinin daha uzun süreli açık kaldığından, kimisinin de sabit açık kaldığından bahsediyor. Bazı portalların ise manyetik alandaki değişimler sebebiyle aynı yerde durmayarak o geçiş kapısının da yer değiştiriyor olabileceğinden bahsediyorlar. Peki bu boyut kapıları ne işe yarıyor? NASA'ya göre dünyanın manyetik alanının güneşin manyetik alanına denk geldiği noktalarda kendi gezegenimizden doksan üç milyon mil uzaklıktaki güneşin atmosferine giden kesintisiz bir yol oluşuyor. Ve bu manyetik alana giren kişi veya nesneler manyetik alanın çekim etkisi sayesinde ışık hızına ulaşarak bir anlamda bulunduğu yerden başka bir noktaya ışınlanmış oluyor. Eğer bunlar doğruysa bu başka boyutlara gidişi sağlamanın haricinde zaman yolculuğuna da kapı açabilir. Arkeologların boyut kapısı iddiasının yanı sıra Hazreti Musa'nın kabri, Kutsal Ahit sandığı, geçmişte yaşanan bir U F O kazısından kalma parçalar, dünya dışı bir cihaz, yeraltı dünyasına giriş için geçit ve son olarak da Aziz Paul'un kayıp İncil'i ve Barnabas İncil'inin kayıp nüshalarının bulunduğunu çok fazla insan bir teori olarak ortaya attı. Evet, çoğunluğa göre burada bulunan şey kutsal bir değere sahip. Bazı kimselere göre burada bulunan şey Hristiyanlığı derinden sarsacak nitelikte olan bir İncil. Peki Barnabas veya Aziz Paul'un kayıp İncil'ini bu kadar değerli kılan şey nedir? Ve neden geçmişten bugüne birçok önemli isim özellikle Barnabas İncil'i ile ilgilenirken hayatlarını gizemli bir şekilde kaybetmiştir? İddialara göre Aziz Paul'un kayıp İncil'i ve Barnabas'ın kayıp nüshalarının içeriğinin açıklanması halinde Hristiyanların inancında büyük yanılgıların olduğu ortaya çıkacak. Bu yüzden eğer burada bulunan şey bahsedilen İncil'lerden biri ise bu tüm dünyayı sarsacak nitelikte olabilir. Peki İncil'in içerisinde ne gibi bilgiler yer alıyor? İslam camiasına göre Aziz Paul'un kayıp İncil'inde ve özellikle Barnabas İncil'inde Hazreti Muhammed'in direkt adı yazmakta. Yani içerisindeki bilgiler Hristiyanlığın inançları ile çeliştiğinden ötürü Vatikan'daki yönetimi derinden sarsabilir. Barnabas İncil'inin ise İsa'nın öğrencilerinden Barnabas tarafından yazıldığı iddia edilir. Hristiyanlık inancıyla çelişkili olan bu İncil'in varlığından ilk söz eden kişi John Toland'dır. bin yedi yüz on sekizde basılan bir eserinde Toland, bin yedi yüz dokuz yılında Amsterdam'da keşfettiği bir yeni İncil'den söz eder ve bunun bir Müslüman İncil'i olduğunu söyler. yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde helikopter kazasında vefat eden o zamanın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu da iddialara göre başta Vatikan olmak üzere bütün Hristiyan dünyasını alt üst edecek bir proje üzerinde çalışıyordu. Yazıcıoğlu'nun Barnabas İncil'ine ilgisi çok büyüktü. Ölmeden üç gün önce bir oyuncu ve iki dostuyla bir araya geldi. Konu Barnabas İncil'iydi. Amacı film çekmekti. Yazıcıoğlu toplantıda "Dikkat edin, bu İncil'i gören çok yaşamıyor" dedi ve üç gün sonra hepimizin bildiği şaibeli kazada hayatını kaybetti. Ayasofya'nın ibadete açılmasının kazıyla bir bağlantısı var mı? Tarsus'ta bulunan şeyin Hristiyan camiasını ilgilendirdiği iddiasına inananlar, kazıdan sonra üçüncü Türkiye Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dan elli dokuz yıl sonra ilk kez bir cumhurbaşkanının Vatikan'a giderek Papa'yı ziyaret etmesini örnek olarak gösteriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Celal Bayar'dan sonra Papa'yı özel olarak ziyaret eden ilk cumhurbaşkanı olmuş. seksen altı yıl boyunca müze olarak hizmet veren Ayasofya'da kazıdan sonraki süreçte ibadete açılmıştı. Bilindiği üzere Ayasofya, Hristiyan dünyasının Kabe'si gibidir. Ayasofya'nın ibadete açılması Türkiye'ye büyük yaptırımlar getirebilirdi ya da yabancı ülkelerdeki İslami mescitlerin kapatılması gibi karşılık gelebilirdi. Ama hiçbir karşılık verilmedi ya da yaptırım uygulanmadı. Belki de kazıda bulunan şeyden çekinmişlerdi. Milletvekillerinin bile içeri sokulmaması, silahlı kuvvetlerle özel olarak korunması ve uydudan görüntü vermemek adına brandalarla üstünün kapatılarak gizlice yürütülen adeta milli meseleye dönüşen bu kazı için bu tür iddialar pek de mantıksız durmuyor. Peki bulunan şey İncil'lerin dışında ahit sandığı olabilir miydi? Hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Kitab-ı Mukaddes'te geçen kutsal ahit sandığı, Ahdi Atik Sandukası ve Tabut-u Sekine olarak da bilinen bu kutsal sandığın önemi çok büyük. Sandığın içinde inanılışa göre Tevrat'ın özünü teşkil eden on emir taş tabletleri, kudret helvası bulunan bir testi ile Hazreti Harun'un asası ve şeriat kitabı, Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un ailelerine ait bir takım eşyalar. Hatta kimilerine göre Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın cinlere hükmettiği yüzük de bu sandığın içinde. Burada bulunan şeyin ahit sandığı olduğuna inananlar ise Ayasofya'nın açılış yıl dönümünde alakasız bir şekilde Ayasofya'nın üstüne hologram ile devasa bir şekilde ahit sandığının temsili görüntüsünün yansıtılmasını örnek olarak veriyorlar.
Son olarak geçtiğimiz yıl Mersin'de bir yıl süren gizemli kazılarla gündeme gelen ev altı milyon yedi yüz elli bin T L'ye satışa çıkarılmıştı. Satışını duyan mahalle sakinleri bir an önce evin yeni sahibini bulup gündemden çıkmasını istediler. Mahalle sakini Yusuf Kemal Rüya, "Çocukluğum burada geçti. Gizemli evin satışa çıktığını duyduk. Buradaki bilinmezlik durumunun, gizemlilik halinin derhal sona ermesi gerekir. Çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Zira burası ile ilgili sürekli hurafeler üretiliyor, korkular büyüyor. Bunun sona ermesi için doğru bir adımdır" dedi. Bölgedeki esnaftan Diyap Yüksekbaş ise buranın yabancılara satılmayacağını öğrendiklerini belirterek mülk sahibine teşekkür etti. Yüksekbaş, Tarsus'ta bulunan Türkiye'yi sarsan ev, yakinen tanıdığım iş adamı arkadaşımız tarafından satın alınmıştı. Bu arsada bulunan gizemli evin artık doğru düzgün bir hale gelmesini biz de çok istiyoruz. Çevre esnafıyız. Bu konu hakkında bize danışması çok güzel. Kendisine teşekkür ederim. İlan detayında ayrıca ciddi olanlar arayabilir, pazarlık yoktur, bilgi için internetten araştırma yapabilirsiniz. Saygılarımla, zaman olarak deprem, müşteri portföyü olarak da depremzedelerle alakası yoktur. Taliplisine satılıktır ifadesi dikkat çekti. Evi alım satım sitesinde ilana koyan Tunahan Tiryaki ise bugüne kadar herhangi bir alıcı tarafından ciddi teklif yapılmadığını da kaydetti. Bu kazıda ne bulunduğunu henüz bilmiyoruz. Ancak her ne bulunduysa büyük bir öneme sahip olduğu kesin. Bu konuda az önce konuştuğumuz gibi pek çok teori var ve benim görüşüm bu keşfin tarihimize dair önemli sırları açığa çıkarabileceği yönünde. Kim bilir, belki de bu kazı geçmişimizin bilinmeyen bir parçasını gün ışığına çıkaracaktır. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta alevlerin içinde kaybolan beş çocuğun yetmiş dokuz yıldır çözülemeyen hikayesi, yani Sadır ailesini anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.